Evet arkadaşlar, Matematiksel Yardım kanalına matematiği sevdiren Alper Hoca hepiniz hoş geldiniz. Bugün birinci dönem ikinci yazılı hazırlık kısmının ikinci videosuyla, serinin ikinci videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. 8. sınıf yazılı hazırlık serisinde yine birlikte oluyoruz ve Matematiksel Yardım kanalı ve matematiği sevdiren Alper Hoca her zaman sizlerle birlikte arkadaşlar. Bugün bir duyurum var, 500 aboneyi geçtik. Yani bu videoyu çekerken şu an 23 Aralık tarihi, 23 Aralık'ı gösteriyor ve biz 500 aboneyi aştık. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmayanlar varsa bu tür içeriklerin ve daha güzel içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hatta mümkünse de sınıf grubunuzda mı olur artık, arkadaşlarınızla mı olur, paylaşmayı da unutmayalım. Gün geçtikçe büyüyoruz, daha hızlı büyüyelim. Sizleri seviyorum. Birebir sınav senaryosu diyoruz. Gerçek yazılıya en yakın şekilde sorular. Kendini sınav anında gibi hissedeceksin ve sınavın linkini arkadaşlar PDF şeklinde yine açıklama kısmında yer vereceğim arkadaşlar. Aynı şekilde PDF'li tüm paylaşımları da tek bir drive'da bulabilirsiniz. Matematiksel Yardım kanalı ve Alper Hoca her zaman sizlerle birlikte, bunu biliyorsunuz. Abone olduysanız, kaleminizi, kağıdınızı yanınıza aldıysanız ben de hazırım. Siz de hazırsınız. Başlayalım o zaman. Yine arkadaşlar Milli Eğitim'e bakın. En başta da dediğim gibi, yazdığım gibi Milli Eğitim'e en yakın senaryo olacak. Yani Milli Eğitim'de neyse senaryomuz ona birebir benzer. Tamam mı? Ona benzer bir senaryoyla karşınızda olacağım. Mesela yine kazanımımız verilmiş. İlk soruda kazanımı okuyalım. Her sorunun kazanımı ve o kazanıma dair soruda yer almakta. İki doğal sayının en büyük ortak böleni yani EBOB ve en küçük ortak katı yani EKOK hesaplar ilgili problemleri çözer kazanıma dair sorumuz birinci sorumuzmuş. Gelin birlikte bir bakalım o zaman. Bir sınıftaki öğrenciler okul bahçesinde ikişerli ve üçerli sıra olduklarında her defasında bir kişi tek başına kalıyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir kişi kavramı önemli bizim için. Ama biz soruya yaklaşırken bir kişiyi görmeden çözmeye çalışacağız. Devamında en son bitirici vuruşta bir kişiyi ekleyeceğiz. Nasıl mı? Bakalım. Bu sınıftaki öğrencilerin sayısı 20 ile 40 arasında olduğuna göre diyor. Bu sınıftaki öğrenci sayısı en az kaçtır diyor. Yani birden fazla değeri çıkacak büyük ihtimalle, bize en az olanı soruyor. Süper. Arkadaşlar şimdi mesela ikişerli sıralar olsaydı mantığını öğrenelim, tamam mı? İkişerli sıralar olsaydı böyle böyle devam ederdi, doğru mu? Üçerli sıralar olsaydı 3, 6, 9 gibi diye devam ederdi. Mesela 6 bunların bir katı değil mi? Mesela bu mantığı buradan gelmekte. Yani biz ekok ne yapacağız? Ekoklarını alacağız değil mi? İlerliyoruz. Ne demiştik? Küçükten, ben bunu konu anlatımında üstüne basa basa anlatmıştım sizlere. Küçükten büyüğe gidiyoruz. O zaman ilk harfi K olduğu için bu bir ekok sorusu diyebiliriz. Anlaştık mı? Ekok sorusu o zaman ekok 2 ve 3. Niye 2 ve 3? İkişerli ve üçerli sıralar çünkü. Bunların ekokları isterseniz buradan bulun, isterseniz direkt böyle bulabilirsiniz.
Altışarlı olarak dizelim o zaman. Tamam, hatta yeşille mi yazayım? Farklı bir renkle yazayım. Tamam. 6 olsun, 12 olsun, 18 ve 24. Hatta devam ettirebiliriz isterseniz. 36, 42. Bana ne diyor? 20 ve 40 arasında diyor. Arkadaşlar 20 ile 40 arasında olanlar sadece bu 3 sayı değil mi? Evet. Yeter mi? Yetmez. En az diyor. En az olan hangisi? 24. Hocam 24'ü yazdım geçtim. Hayır. Öyle bir şey yok tabii ki de. 24'ü buldun. 24'ü buldun ya. Ne demiştim? Sihirli dokunuşu en son yapacağız. Bir kişi tek başına kalıyormuş. O zaman bir fazlam var diyeceğim. Ve cevabım 25 gelecek. Mükemmel bir soruydu. Yine 10 puanımızı aldık. Yola devam. Yine üst ifadelerin temel kurallarını içeren bir sorumuzla karşı karşıyayız. Üstün üstü çarpılır. Hatırlıyoruz değil mi? Meraklısına serisini biz paylaşıyorduk hatta. İsteyenler oradan da merak edenler varsa izleyebilirler tabii ki de o meraklısına serimizi. 8'in eksi 3. kuvveti ve 1 bölü 4'ün eksi 4. kuvveti. Şimdi gelin bir irdeleyelim bakalım. 8 dediğim ifade benim için ne arkadaşlar? 2'nin küpü değil mi? Evet hocam. 2'nin küpünü yazdım. Bak 8'i yazdım. Bir de üst tarafta eksi 3 var. Güzel. Çarpı. 1 bölü 4 arkadaşlar. Mesela 1 bölü 2 dediğimde bu neydi? 2 üzeri 1 ne? Bizim için 2 idi değil mi? 2 üzeri eksi 1 olunca ne oluyordu? 1 bölü 2 oluyordu. 1 bölü 4 ise de bu bizim için neydi? 2 üzeri eksi 2 değil miydi? Evet. Yani 2 üzeri eksi 2 nedir? Bize başımızın üstünde değersiz insanları taşırsak ne yapıyordu? Bizi tepe taklak yapıyordu. Yani 1 bölü 2 üzeri 2'den 1 bölü 4 geldiğini gösterebiliriz bu şekilde. 2 üzeri eksi 2 yazdım. Üstünde ne var? Eksi 4 var. Gelin devam edelim. Eşittirleri koyalım. Üstün üstü ne yapılır? Çarpılır. Süper. 2 üzeri eksi 9 mu oldu? Evet. Çarpımızı koyduk. Üstün üstü yine çarpılır. Eksi 2 ile eksi 4'ü çarptım. Artı 8 etti. 2 üzeri 8. Ve bunları hatta alttan devam edelim artık. Üstler ne yapacak? Toplanacak. O zaman 2 üzeri eksi 1 gibi bir ifade geliyor. Yani ne diyor bana? Sonucunu bulunuz ve üslü ifade şeklinde gösteriniz demiş. 2 üzeri eksi 1 şeklinde gösterdik. İkinci sorumuzu da tamamladık. 20 puanımızı aldık. Yola devam. Toplamda 20 oldu yani. Kareköklü bir ifademiz var. Kareköklü ifademizi A kök B gibi yazmışız gördüğünüz üzere. Hepsinde A kök B. Sıralamayı yapın demiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar ne diyor bana soruda? Aşağıdaki ifadeleri katsayılarını kök içine alarak. Katsayıları 5 ya. A kök B'nin içeri nasıl giriyordu? Hatırladık mı? Bakın hem sınava hazırlık hem de sınava hazırlanırken tekrar. A içeri nasıl giriyordu? A kare olarak, karesi olarak giriyordu. Bunun mantığını da göstermiştim. Çünkü buradaki 2 ile bu gidince bu A dışarı çıkıyordu. Bunun üstü 1 olduğu için karekök götüremiyordu. Karekökteki mantık neydi peki? Ufak ufak tekrarlarda yapalım. Kare adı üstünde kare olduğu için kare lazım. 1 olduğu için gitmiyordu. A kök B oluyordu. Böyle ufak hatırlattık. O zaman Şimdi 5 kök 3'ü bir düzenleyelim. 5 içeri 25 diye girmez mi o zaman? Tek tek yazalım. 5'in karesi çarpı 3. Eşittir dedim. 25 çarpı 3 doğru mu? Bakın böyle yazın ki hocanız desin ki ya tamam bu öğrencim bunu öğrenmiş ya. Ben buna hiç bakmama bile gerek yok. Bu artık işin şovuna kaçmış desin. 4 kök 5'e de aynısını yapalım. 4 kök 5. İçeri girerken karesi diye girer hocam bu. Çarpı 5'ini unutmayalım. 4'ün karesi 16'dır. Çarpı 5 dersem kök 80 olur. Geldim. Bak 1'i tamamladım, 2'yi tamamladım. 2 kök 11 demiş. Aynı işlemleri yapıyorum. 2'nin karesi mi oldu? Çarpı 11'i unutmayalım. 2'nin karesi 4'tü. 4 çarpı 11. O zaman kök 44 mü oldu bu da? Süper. Devam ediyorum. 3 kök 6'm var benim. 3 kök 6'da yine içeri ne diye girecek? Kare olarak girmeyecek mi? Çarpı 6 düz duracak. Zaten içeride bu ifadeler. 9 çarpı 6'dan ne oldu burası? Kök 54. Bana ne diyor? Bunları sırala diyor. Ben zaten soruyu bitirdim ki. En yüksek olan ne? Kök 80 değil mi? Büyüktür. Var mı sonra? Kök 75'im var. Büyüktür. Kök 44 mü 54 mü? Tabii ki de 54. Ve en sonunda da kök 44. Bitirici vuruş yaparken ne yapıyorum? İlk halini yazmayı unutmayalım. Eğer ki unutuyorsan buna 1 de, buna 2 de, buna 3 de, buna 4 de. Bu birinciydi, ikinciydi, üçüncüydü, dördüncüydü değil mi? Bak mesela kök 80'e ben ne demişim? İkinci demişim. O zaman ikinci ise bu 4 kök 5 olduğunu böyle hatırlayabilirsin. Devamında kök 75'e ben 1 demişim. 1'e baktım 5 kök 3. Anlaştık mı? Böyle yapalım ki akılda soru işareti kalmasın. Yaptığımız soruyu da kaybetmeyelim. Kök 54 demişim. O da dördüncü ifadem. Dördüncü ifadem de 3 kök 6 idi. O da büyüktür. Zaten geriye ne kaldı sadece? 2 kök 11 kaldı. Süper. Bu soruyu da gayet güzel çözdük. Tekrarımızı yaparak ilerliyoruz. 30'umuzu aldık. Devam. <clears throat> Kareköklü ifadelerde çarpma ve bölme işlemlerini yapar. Şimdi arkadaşlar kenar uzunlukları 3 kök 8 ve 8 kök 2 olan dikdörtgen biçimindeki bahçe diyor. Şimdi ben bu tür sorularda sizlerin daha iyi anlaması için ne yapıyorum? Hazır dikdörtgenler çizerim değil mi sizler için? Şöyle bir dikdörtgenim olsun. Güzel, mükemmel. Böyle bir dikdörtgen içine ne yapmışım? Kenar uzunlukları 2 kök 2 santimetre olan kare şeklindeki fayanslar. Yani şuradan mesela atıyorum. Böyle böyle fayanslar koymuş değil mi? Bakın kare, bunların hepsi birer kare. Böyle böyle hatta aşağıya dur çok büyük oldu. Şöyle falan filan diye devam edecek. Yani biz bunu nasıl da gösterebiliriz? Bu böyle devam edecek, bu böyle devam edecek, bu da böyle devam edecek. Tamam, süper. Soruyu modelleştirdik hemen bak. Kenar uzunlukları 3 kök 8. Tamam mı? 3 kök 8. 8 kök 2. Hatta 3 kök 8 daha küçük olduğu için mantığa uygun olsun. Kısa kenar 3 kök 8 olur. 8 kök 2 de uzun kenarımız olacaktır. Bahçeye kenar uzunlukları 2 kök 2 santimetre olan şunların da bir kenar neymiş? 2 kök 2'ymiş. Fayanslar döşenecekmiş, tamam mı? Şunların hepsinden döşenecek. Ne yapacağım buna? Kaç adet fayans gerekli diyor. O zaman bir dikdörtgenin alanını bulayım. Tamam mı? Dikdörtgenin alanı. Çok büyük oldu bu.
Dikdörtgen yazayım. Şöyle dikdörtgenin alanı. Gelin bulalım birlikte. Dikdörtgenin alanı ne? Uzun kenar çarpı kısa kenar değil mi? 8 kök 2 çarpı 3 kök 8. Bir de ben neyi bulayım? Arkadaşım hemen sen söyledin, duyuyorum ben seni. Karenin alanı bulalım hocam. Karenin alanı da bulalım o zaman. Gelin birlikte. Karenin alanı ne oldu? 2 kök 2, 2 kök 2 çarpı 2 kök 2. Zaten iki kenarı da eşit, kenarları çarpımı demiştik. O zaman bitirici vuruşumuzda ne yapıyoruz? Siyah kalemimizi aldık. Dikdörtgenin alanı neydi? 8 kök 2 çarpı 3 kök 8 değil mi? Evet. Devamında ne yapıyorum? Bölü diyorum çünkü kareyle donatacağız içerisine. Hatta bunu direkt yapabilirsiniz. Burası 4, burası da 2 olduğu için direkt 8 olmuyor mu? Buranın üzerinde de oynamalar yapılabilir aslında. Şimdi burası da 8 oldu, bölü 8 doğru mu? Evet. O zaman 8'leri direkt götürse birbirini ne kaldı geriye? Daha pratik yapanlar oldu mu? İllaki olmuştur. Bakın tamam mı? Matematikte tek bir çözüm yolu yoktur. Kök 2. Zaten burası gitmişti. Kök 2 çarpı kök 8 nedir bizim için? 2 kök 2'dir. Bir de başında 3 var. 3 çarpı 2'den de 6 kök 2 olmadı mı? Oldu. 6 çarpı 1'den 6. Kök 2 ile kök 2 çarparsan da 2. O zaman 6 çarpı 2'den 12 tane ne gerekliymiş bizim için? Fayans gerekliymiş. Yani şunlardan 12 tane yerleştirmem gerekiyormuş. Hocam o zaman niye şekili çizdik? Bak şekili çizdiğinde şuraların 2 kök 2, 2 kök 2. O zaman 8 kök 2'yi 2 kök 2'ye bölsem buraya kaç tane koyarsın uzun kenara? Şu uzun kenara 4 tane koyulurmuş. Doğru mu? Şöyle. Yani şurada bir sıra daha olacakmış aslında. Tamam mı? Şuradan 4 tane. Burası neydi? 3 kök 8 bizim için ne ifade ediyordu arkadaşlar? 3 kök 8'de 3 çarpı 2 kök 2'den 6 kök 2 değil mi? Bir tanesi 2 kök 2 ise bunu da 2 kök 2'ye yine bölüyorum. 3 oldu. O zaman buradan da şuraya kadar değil mi? Bak şurası da 3 tane. Buradan 4 taneydi. 4. Buradan da 3 taneydi. 4 çarpı 3'ten aslında 4 çarpı 3'ten 12 olduğunu bu şekilde de gösterebilirdik. 40 puanımızı aldıysak yola devam. Aşağıdaki kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilen dikdörtgenin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Hocam bu kek soru. Tamam mı? <laughs> Kek soru diyoruz yani o tip sorulardan. Kek soru. Kök 54'ü karekökle yazmak istersem nasıl yazabilirim? Bak burada kök 6'lı olmuş değil mi? Kök 6 ile olsa 9 çarpı 6 değil midir? Aslında kök 54 bizim için. Bu nedir? 3'ün karesidir. O zaman dışarı 3 diye çıkar. Bu kare olmadığı için çıkamaz. 3 kök 6. Bitti soru. Burası 3 kök 6'ymış. Zaten buraya da 5 kök 6 vermiş. Bana diyor çevresinin uzunluğu. Uzun kenar artı kısa kenar. Yani 3 kök 6 artı 5 kök 6 çarpı 2 diyorum değil mi? Uzun kenar artı kısa kenarın 2 katı. Çünkü hepsinden 2 defa var değil mi? Şöyle karşılıklı 2 defa var. O zaman burası ne oldu? 2 çarpı 8 kök 6 daha. Ne oldu bizim burası? Tabii ki de hepinizin dediği gibi 16 kök 6 oldu. Etti mi 50? Yolu yarıladık arkadaşlar. Yola devam.
Kareköklü bir ifadeyle çarpıldığında sonucu bir doğal sayı yapan çarpanlara örnek verilir. Mesela a kök 3 bölü kök 3 olsa, burayı örnek veriyorum, kök 3 olsaydı doğal sayı bu tip sorularda yani ne yapmamız gerekiyor? Buranın direkt götürmesi için ya da mesela 3 kök 3 ile kök 3'ü çarparsam ne olur? Bu bir doğal sayı olmaz mı? Olur. Niye? Çünkü kök 3 ile kök 3 3. 3 çarpı 3'ten de 9. Yani biz burada aslında bir nevi karekök içerisindeki sayıyla çarparak karekökü yok etme tipi sorular diyoruz. Böyle ufak bir tekrarımızı da yaptıktan sonra kalemimiz rengini değiştirelim ve devam edelim. Bu işlemin sonucu 10 ile 20 arasında bir doğal sayı olduğuna göre diyor. Üçgen en az kaç olabilir? Şimdi ben baktım buraya. Tamam, parantez içerisine bakalım. Burası kök 6 demiş. Arkadaşlar kök 6 dursun. Kök 6 artı kök 24 bizim için nedir aslında? 4 çarpı 6 değil midir? 4 de 2'nin karesi değil midir? O zaman burası da ne oldu? 2 kök 6 olmadı mı? 2 kök 6 bölü dedi. Aşağısı kök 18 demiş. Bunu dışarı çıkartmak a kök b gibi yazacaksak 9 çarpı 2 desem bu 3'ün karesinden 3 kök 2 olmaz mı? Süper. Burası da çarpı demiş. İşlemin sonucu 10 ile 20 arasındaymış. Şimdi şuradan kalemi değiştirelim hemen. Devam ediyorum bak şu işleme. 3 kök 6 bölü 3 kök 2 olmadı mı bu? Değil mi? 3 kök 6 payı topladım. Çarpı üçgen eşittir dedim. 3'ler birbirini sadeleştirse, kök 6 ile de kök 2 birbirini sadeleştirse bu ne oldu? Kök 3 çarpı üçgen dediğim sayı benim için neymiş? Bu sayı şöyle yuvarlak içine alayım. Şöyle gösterebiliriz. 10 ile 20 arasındaymış. Yani şöyle kök 3 çarpı üçgen dediğim sayı 10 ile 20 arasındaymış. Şimdi ben ne demiştim? Bakın aslında sorunun başında örneğini de vermişim. Kök 3'ü yani kareköklü ifadeyi yok etmem için burada bir kere kesin kök 3 olacak. Bir tane mi olacak? İki tane mi olacak? 3 tane mi? Yoksa 4 tane mi? Ya da sonsuza kadar gider işte. Kaç tane olacağına biz karar vereceğiz. Bir tane kök 3 olursa, bak yeşille göstereyim. Burada kök 3'üm sabit. Kök 3 çarpı kök 3'ten 3 oldu. 10 ile 20 arasında mı? Değil. Burada kök 3'üm sabit. Kök 3 ile 3, 3 oldu. Zaten mantık oydu. Bizim onu yok etmeye çalışıyorduk. 3 çarpı 2'den 6 oldu, arasında değil. Burada yine kök 3'üm var. 3 oldu. 3 kere 3 9 arasında değil. Kök 3 ile 4 kök 3'ü çarparsam 12 olur. İşte bu arasında. Hocam 5 kök 3 ile kök 3 de oluyor. Niye onu almadık? Bak şimdi hocam gösteriyor bir de bana hatta. 5 çarpı 3 15. Hocam o da arasında, bunu niye almadık? En az diyor, dikkat. Dikkat, o zaman ne yapıyoruz? 4 kök 3 alıyoruz. Bana neyi soruyordu zaten? Üçgen en az kaç olabilir diyordu. 12'yi yakaladık. Zaten üçgenin 4 kök 3 olması durumunda ne oluyor? 12 oluyor en az. Yani üçgen 4 kök 3 oluyormuş. 60 puan cepte. Yola devam.
Bir AB sayısı 3 basamaklı bir doğal sayıdır. Kök bir AB sayısı bir rasyonel sayı olduğuna göre rasyonel diyorsa kökün içerisi neydi? Taktiğimiz neydi? Kökün içerisi tam kare bir sayı olacak. Kökün içerisi bir tam kare sayı olacak. Ve baş tarafı da ne olacak? 1 ile başlayan 3 basamaklı. 100 olduğunu bilmiyor muyuz? Mesela yazalım hemen. 10'un karesi. 121 vardı. Biz bunları ne demiştik anlatırken? İlk başlarda ezberlemeye çalışalım. Hatta post-it şeklinde koyalım. Bir yerden sonra göz alışkanlığı olacak demiştik. 12'nin karesi, 169 yaparsam 13'ün karesi, 196 yaparsam 14'ün karesi diye gider. Bunun bir tık üstü 225'tir. Hadi onları da yazayım sizler için. Ama gerek var mı? Yok. Neden? Çünkü baş tarafı ne olacak? 1 olmak mecburiyetinde. Niye mecburuz hocam buna? Soruda 1 demiş çünkü. Şimdi gel. O zaman kök 100 AB bir rasyonel sayı ise bunlardan biri olacak değil mi? Mesela kök 100 olabilir. Bak kök 100 olabilir. 1 AB. Hocam kök 100 olmasa olmaz mı? Niye olmasın? Sıfırdan farklı ya da rakamlar farklı demiş mi? Yok. O zaman kök 100 olabilir. Kök 121 olabilir. O zaman ne olabilir burada? Yine 1 AB olacak. Devam ediyorum. Kök 144 olabilir. Yine kök 1 AB sayısı. Kök 169 olabilir. Kök 1 AB sayısı. Tamam mı? Ve en son kaç olabilir? Kök 196 olabilir. Kök 1 AB sayısı. Şimdi ben buraya baktığımda okla çıkartıyorum. A artı B toplamı kaç? 0 0'dan toplamları 0 edebilir. Yine AB'ye bak. Şurada baktık 0 0. Burada 2 artı 1'den ne olacak? Şöyle yazalım hatta 2 artı 1'den 3 olacak. Burada yine AB sayısı 4 artı 4 değil mi? 4 artı 4'ten 8 olacak. AB sayısı 6 artı 9 değil mi? 6 artı 9'dan 15 olacak. Ve AB 9 artı 6'dan yine 15 olacak. Alabileceği değerler bulun demiş. 0 olabilir A artı B. 3 olabilir. Hatta yazalım şöyle 0, 3, 8 ve 15. Bir daha 15 yazmaya gerek var mı? Zaten 2 tane yazmaya gerek yok. O zaman 4 tane alabileceği değerler, 4 tane farklı değer ve 0, 3, 8, 15 yazdığında 70 puanı da cebe atarsın. Yola devam edersin. Şimdi geldik Ece'nin bir günde yine veri analiziyle ilgili bir soru. Dönüşüm yaptıracak büyük ihtimalle. Evet. Ece'nin bir günde Türkçe, matematik, fen ve sosyal bilgiler derslerinden çözdüğü soru sayısını gösteren sütun grafiği verilmiş. Şu şekilde görüldüğü gibi. Bana diyor ki çözdüğü soruların derslere göre dağılımı. Şimdi arkadaşlar ben bu sorularda ne yapmayı tercih ederim biliyor musunuz? Şöyle yazarım. Türkçenin T'si, matematiğin M'si, matematiği bir kalp. Şöyle. Heh. Matematiği bir kalp. Fen. Tabii hepsine kalp de matematiğe iki kat kalp canım şimdi. Sosyal. Evet. Türkçe'ye baktım. Kaç sütun grafiği okumayı biz biliyoruz. Değil mi? Burada ne gösteriyor? 80'i gösteriyor. O zaman Türkçe 80 soru çözülmüş. Geldim. Bak yine okuyacağım. Matematik kaç? 20. Matematiğe kalp koyduk da <laughs> hiç çözmemiş. Kim bu? Ece. Evet Ece, matematik sorusunu arttıralım. Fen bilimleri 60.
Devam ediyorum. Sosyalde 40. Ne diyor bana? Yüzde dilimini soruyor. Arkadaşlar bunların hepsi topladığımda kaç soru çözmüşüm ben? Ben değil daha doğrusu. Soruda kim? Ece kaç soru çözmüş? 80, 20 daha 100, 60 daha 160, 200 soru çözmüş değil mi? 200 soruya ben ne yapıyordum bu tür sorularda? Nasıl yaklaşıyordum? 360 dereceye. Çünkü yüzdelik dilim olarak soruyor ya. Daire grafiğine çevirmem gerekecek ki zaten iki soruda da daire grafiğini soruyor bana. 360 dereceye 200 dersem ben. Bunu 40 ile sadeleştirirsem referans alacağım ya. 40'a bölünür 5, 40'a bölünür 9 derece. Yani benim referans olacağım bulutum burası. Doğru mu? Tamam, süper, bitti zaten soru. Bana ne diyor şimdi? Yüzde olarak tekrardan, hatta farklı renkle yazalım karışmasın. Türkçe, tamam mı? Türkçe, matematik, fen ve sosyal. Şimdi 5 soru 9 derece ise 80 soru kaç katı arkadaşlar? 16 katı. İlkini de göstereyim hadi. 16 çarpı 9'dan 144 derece olacak. Türkçe'de değil mi arkadaş? Matematiğe gelecek olursa matematikte de hadi bunu da göstereyim. Çarpı 4 olacak. Bunu da 4 ile çarparsam arkadaşlar 36 derece olacak. Devam ediyorum. O çarpı 12 olacak. Niye? Fen için 5'in kaç katı? 60, 12 katı. O zaman burası 12 katından 108 derece olacak. Ve en son 5'in 8 katından 9 kere 8'den de hatta onu da yazalım. Çarpı 8, 72 derece olacak. Süper. Bana neyi soruyor şimdi? Dağılımının yüzde olarak hesaplayınız demiş. Aslında biz ne yaptık arkadaşlar? İlk baş ikinci B'yi çözdük. Yani bu biraz da B'nin çözümü diyebiliriz. Şöyle küçültelim biraz. Böyle bir daire grafiği çizelim hemen ufak. Şöyle küçük. Hatta bunu biraz daha küçültebilirsek daha sağlıklı olacak bizim için. 144. Tamam mı? Şöyle bir çiziyorduk değil mi? Böyle çıkarttığımızda şurası 144 derece diye gösterelim. 144 derece ve Türkçenin T'si olsun. Siz anladınız. 144 ile 36'nın toplamı doğru açıdan ne olacak arkadaşlar? 36. Şöyle çıkartarak göstereyim. Burası da matematik. Devamında 108 derece demiş. 108 derece bizim için yaklaşık şuraya gösterelim. 108 derece, 108 derece bizim için neymiş? Fen bilgisiymiş. Geriye kalan 72 derecelik olan bu kısımda neymiş? Sosyalmiş. B'yi çözdük. B'yi çözdük. Güzel. Hemen A'yı da çözelim arkadaşlar. Şuraya A'yı da kalemi küçültelim yine. A dediğim ifade buraya bayağı büyük kullandığım için şey oldu. Yer kalmadı ama siz anlıyorsunuz. Takip edin beni. A dedim yüzde olarak hesaplayacağım. Arkadaşlar yüzde neydi aslında? Türkçe'ye gösterelim hemen. 80. 2 soru 80'i Türkçe olduğuna göre. Biz bunu 2 ile bölsek 40 bölü 100 olmaz mı? Aynı zamanda değil mi? Yüzde olarak hesaplamak için paydanın 100 olması lazım. O zaman Türkçe %40. Devam edelim. Tamam mı? Burası T. Şöyle T. M'ye bakalım. Matematik. Kaçtı matematik? 20 bölü 200'dü. 20 bölü 200. Yine 2'ye böldüm. 10 bölü 100'den matematiği ne kadar çözmüş? %10'u kadar. Süper.
Fene bakalım. Fende neydi? 60 bölü 200 değil miydi? 60 bölü 200'den 30 bölü 100 olur. Bu da bizim için nedir? %30 gibi bir ifadedir. Ve sonuncusunda da sosyal. Hocam sonunda bir şov yapalım. Bak 20'ye hocam biz kaç demiştik şuradan? %10 demiştik değil mi? %10 demiştik. O zaman 2 katı. Bak 20'nin 2 katı ya şöyle. 2 katı ise bu da 2 katı olacak. Sosyale direkt %10 çarpı 2'den %20 diyebiliriz. Süper bir soruydu. Kapsamlı bir soruydu. Hoşuma da gitti. 80 puan cepte, yola devam. Şimdi geldim Defne 1'den 5'e kadar olan sayıları karekök içine alıp birer karta yazıyor. Bu kartlardan rastgele 4 adet seçerek bir torbaya atılıyor demiş. Burada seçli sayılar var ve torbaya atmış bunları. Torbadan seçtiği rastgele bir kartın rasyonel ve irrasyonel olmasının eşit olduğu durumları yazınız ve olasılık değerini hesaplayınız. Şimdi arkadaşlar tüm durum kaç tane şimdi? Tüm duruma bakalım. Kök 1 alabilirim. Doğru mu? Kök 1 alabilirim. Hocam kök 1 alabilirim de nasıl yapacağız? 4 tane seçeceğiz arkadaşlar. Kök 1'in yanına ne seçeyim? Kök 2'yi seçebilirim. Kök 3'ü seçebilirim. Kök 4'ü seçebilirim. Yine kök 1'i alsam kök 1'i seçerim. Kök 2'yi seçerim. Kök 3'ü seçerim. Bu sefer kök 4 yerine bu en sondaki kök 5'i alabilirim. Devam ediyorum. Kök 1'i alırım. Kök 2'yi alırım. Devamında ne alırım? Kök 4'ü alırım ve kök 5'i alırım değil mi? Tüm durumları tek tek inceleyerek devam ediyorum. Bakın yine kök 1'i aldım. Bu sefer kök 2'yi almayayım da direkt şuraya sıçrayayım. Kök 1'den kök 3'ü alabilirim. Kök 4'ü alabilirim. Kök 5'i alabilirim. Bir de 1'i almayayım. Bir de direkt buradan başlayayım. Kök 2'yi alabilirim. Kök 3'ü alabilirim. Kök 4 ve kök 5. Aslında bu bizim neyimiz arkadaşlar? Tüm durumlarımız. Yani alabileceği tüm durumlar. Bana neyi soruyordu tüm durumlar arasında? Rastgele seçilen bir kartın rasyonel ve irrasyonel sayısının eşit olduğu durumlar. Yani 4 tane kartın ikisi rasyonel olsun. Tamam mı? İkisi rasyonel olsun. İkisi irrasyonel olsun. O zaman şimdi burada rasyonel olanlar kök 1 tik atıyorum. Kök 2 irrasyonel, kök 3 irrasyonel, kök 4 rasyonel, kök 5 irrasyonel. Hocam rasyonellik neye göreydi? Tam kare olacaktı kökün içerisi. Bakın kök 4 2 diye çıkar, kök 1 1 diye çıkar. Rasyoneller bunlar. Burada bir tane var. Eşit olduğu durumlar. Başka ne var? Burası var. Yani birinci durumum benim için olabilir. Burada kök 1'im var. Başka var mı? Yok. Yani 3 tane var. Eşit değil. Bu durum olmaz. Buraya geldim. Kök 1'im var. Kök 4'üm var. Yine bu olabilir. Burada kök 1'im var. Yine kök 4'üm var. Bu da olabilir. Burada kök 1'im yok. Zaten bir tane kök 4 var. Yani 2 ve 5 hariç bu 3 durumun hepsi olabilir. Bu durumlardaki olasılık değerlerini sormuş. Zaten tüm durum neydi? 4 tane sayım vardı. Rasyonellik durumunu hesaplayacaksam 2 bölü 4'ü rasyoneldir. Diğer 2 bölü 4'ü de irrasyoneldir. Yani yarımşar yarımşal, yarımşal ne ya? <laughs> Yarımşar yarımşar ayrılırlar diyebiliriz arkadaşlar. Buradan da etti mi 90? Geldik son soruya.
Evet, burada da güzel bir aslında basitimsi bir soru var. Kesin olay ve ama bilmemiz de gerekiyor açıkçası. Kesin olay ve imkansız olayı açıklayınız demiş. Arkadaşlar şimdi kesin dediğim olay, kesin dediğim olay ve şuraya da imkansız yazalım. Tamam mı? İmkansız. Aslında günümüzde şey de kullanıyoruz. Mesela siz de illaki tanık olmuşsunuzdur. Ya %1 milyon bu olay olacak. Mesela bugün ayın 23'ü değil mi? Yarın derbi var. Mesela Fenerbahçeliler diyor ki %1 milyon biz kazanacağız. Ya da Galatasaraylılar diyor ki ya derbi varsa tek favori Galatasaray'dır, biz kazanacağız. O sırada Beşiktaşlılar oğlum siz ne anlatıyorsunuz? Bizim derdimiz başımızdan aşkın diye olaya giriş yapıyorlar gibi. Evet, böyle olayı da tatlandırdıktan sonra devam edelim. Kesin olay nedir arkadaşlar? Gerçekleşmesi. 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 Her durumda gerçekleşmesi, her durumda olacak olan nelerdir? Olaylardır. Olaylardır. Tamam mı? Bunun yani Türkçe sözel bir ifade olacağı için herkesin aynı açıklamayı yapması zaten beklenmez. İmkansız olay nedir peki? Gerçekleşmesi. Gerçekleşmesi. Mümkün olmayan. Tamam mı? Mümkün olmayan olaylardır. Olaylardır. Böyle tanımını yaparsınız, tamam mı? Buradan herkes az çok zaten puan alacaktır. Şova kaçmak isteyenler varsa kesin olayın olma olasılığı şöyle yazarsınız, tamam mı? İkinci olarak açıklayınız demiş ya. Olma olasılığı nedir? Olma olasılığı 1'dir. Bunu yazarsınız. Olma olasılığı 0'dır yazarsanız zaten işin şovuna kaçmış olursunuz. Şovu sevenler var aranızda biliyorum. Şimdi bunları açıkladık güzelce ve birer örnek veririz demiş. Şuraya yine kesin yazayım. Bir de ne yazayım? İmkansız yazayım. Bunlara birer örnek verelim kırmızı kalemle. Hatta siyahla verelim. Kesin olay ne olabilir? Bir tane örnek veriyorum. Hatta küçük kalemle yazayım, sığmayacak yoksa yine. Kesin olaya örneğimizi veriyorum. Hazır mısınız? Mesela bir zar atıldığında zarın üst yüzüne 1 ile 6 arasında rakam gelmesi diyebilir miyiz? Diyebiliriz. 1 ve 2, 6 arasında hatta dahil diye de ekleyebilirsiniz. 1 ve 6 arasındaki rakamlar, hatta 1 ve 6 arasındaki 6 dahil diye yazarsanız daha sağlıklı olur. Rakamın gelmesi kesin bir olaydır. Yani zar attığında 7 gelir mi? Gelmez. O zaman imkansız olay. Bir zar atıldığında, hızlıca yazalım. Bir zar atıldığında üst yüzüne Üst yüzüne 7 gelmesi. Ya sen bunu sabaha kadar at. Akşamdan hilesiz bir zar. Hatta şuraya hilesiz diye de yazmakta fayda var. Hilesiz bir zar atıldığında. Tamam mı? Hilesiz bir zar atıldığında üst yüzüne 7 gelmesi imkansızken zar atıldığında 1 ve 6 dahil 1 ile 6 arasındaki rakamların gelmesi kesin olaydır. Mesela bir kutunun içinde 7 tane kırmızı var. Çekil 7 tane kırmızı bilye var. Tamam mı? 7 tane kırmızı bilye var. Çekilen bilyenin kırmızı olma olasılığı nedir? Kesin olaydır. Yani çektim burada mavi çıkacak diye bir şey var mı? Yok. 7 tane kırmızı bilye içerisinde mavi bilye çekme olasılığım nedir? İmkansız olaydır. Tamam mı? İmkansız mavi olması. Kesin olan nedir? Kırmızı olması gibi. Böyle çoğaltabilirsiniz örnekleri. Tabii ki bu biraz daha ne? Öznel bir yorum sorusu olmuş. Öznel bir yorum sorusu olmuş. Bunu da yazmanız takdirinde 100 puan cepte diyebilirim. Arkadaşlar Milli Eğitim'in yayınladığı senaryoyla birebir paralel 10 soruluk klasik ve genel tekrarı da içerecek şekilde çözümümüzü yaptık. Yani genel tekrarı da yaptık. Videonun başında dediğim gibi arkadaşlar 500 abone barajını aştık. Gün geçtikçe büyüyen bir aile olduk. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bunun için ayrı teşekkür ediyorum. Beni dinlediğiniz için apayrı teşekkür ediyorum. Matematiksel Yardım kanalı ve Matematiği Sevdiren Alper Hoca her zaman olduğu gibi LGS 2024 sürecinde ve tüm sınavlarınızda herhangi bir şekilde eğitim hayatınızda veya herhangi bir durumda sizlerle birlikte, bunu asla unutmayın. Şimdiden gireceğiniz yazılıda, sınavlarda, denemelerde, her türlü gireceğiniz sınavlarda genel olarak yanınızdayım. Bunu unutmayın. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.